Deprem olduğu andan itibaren Rize olarak, bütün Rize olarak hepimiz ayaktayız. Neler yapabiliriz diye uğraşıyoruz ve her şeyle e, uğraşıyoruz. Uğraşmadığımız hiçbir alan yok. Bu da farklı bir uğraş. Rize'ye özgü bir uğraş. Şöyle, e, ilimizde toparlayabileceğimiz tüm çadırları toparladık. Hatta ben Gürcistan'dan hem Gürcistan Büyükelçimiz hem başkonsoloslarımız onlarla konuşaraktan oradaki çadır imkanlarını bile sonuna kadar zorladık. Ama tükendikten sonra bu işi çözmemiz lazım dedik. Belediyemizle beraber böyle bir alan oluşturduk. Belediyemizdeki e, bu işle uğraşabilecek arkadaşlarımız e, ve Rize piyasasında bu işi yapabilecek arkadaşlarımız burada bir araya geldiler ve çadır üretimine başladılar. Bu çadırların her biri kış şartlarına uygun. Gördüğünüz gibi altındaki yapıdan dolayı içeriye soğuk almıyor. Üstündeki branda kar yağmur.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Atmacalar size de kolay gelsin. Hoş bulduk. Buradaki çadırımıza da sobalardan kurulmuş.
Evet.
Gayet de güzel olmuş. Tam uymuş.
Muntazam.
Alacağınız dualar var ya, size bir ömür inşallah yetecek ha hepinize. Ne yapabiliriz? Kaç kişi şu sobada ısınan her bir insan böyle e, Allah razı olsun dedikçe duaları size gelecek.
Öğrencilerimiz geliyor, gidiyor. Allah razı olsun hepsinden. Bir kısmı gün, gece gündüz çalışıyor.
Sağ olasın.
Öğretmen